Merhaba benim üçüncü sınıflarım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Tekrar ettiğinizi düşünüyorum. Böyle size değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Aslında birazcık da gördüğünüz cümlelerin Türkçeleri neler? Onlar üzerinde bahsetmek istiyorum. Hani biz bunu gördüğümüzde ne yapacağız? Ya da ben buradan ne çıkaracağım? Hani bu ne? Bu cümlede ben nasıl karşılık vereceğim gibi ben size birkaç tiyolar vereceğim. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Şimdi bakın çocuklar. Is she old? Old neydi? Yaşlı. Eğer benim başımda am, is, are'dan biri varsa benim cevabım ya yes ya da no olmak zorunda. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi is she old ne demek? O yaşlı mı? Hmm. Bakalım şimdi. O yaşlı mı? Şimdi bakın çocuklar. Ben yes she is dersem evet o yaşlı, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir de e, yes ve no'dan sonra virgül kullanmaya dikkat edin. Çünkü İngilizcenin temeli bu yani. Evet o yaşlı. Çok güzel. No she isn't. Hayır. O yaşlı değil. Eğer böyle cümlede gördüğünüzde siz hayır diyorsanız ve sizden parantez içinde young gibi bir şey varsa, mesela o şeyin yanında şöyle bir şey varsa ne diyeceğiz o zaman? Hayır. She is young. Tamam. Ben gördüğünüzü düşünüyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Neymiş? Hayır o yaşlı değil. No she isn't. She is young. Çok güzel. Geldik is he tall? Tall ne demekti? Uzun. O uzun mu? Hmm, düşünelim bakalım. Ne dedi? Yes he is. Evet. Evet. O uzun. Ya da hayır. O uzun değil. Ne yapacağım bu zaman? Söyleyin. Duyuyorum sizi. He is short. O kısa. Tamam mı arkadaşlar? Yani bir şeyin hayır diye cevap veriyorsak karşılığında pozitif olarak dönmek zorundayız. Şimdi can neydi? Can yapabildiklerimizdi. Değil mi? Can you run fast? Sana soruyor bak, bize soruyor. Sen hızlı koşabilir misin? Sen hızlı koşabilir misin?
Neydi? Sen hızlı koşabilir misin? Bakın yine bir yapabilmek, edebilmek. Ya yes diyeceğiz ya da no diyeceğiz. Yes I can. Evet. Ben koşabilirim. Ama yapamıyorsak hayır. Ben koşamam. Tamam mı? Koşamam. Bakın you öznesi I'ya dönüştü. Neden? Bize soruyor. You, can you, sen de I olarak cevap vereceksin. Tamam mı bebeğim? Şimdi böyle şeyler geçtiğinde siz neler aklınıza gelecek? Bakın çocuklar, bunlar çok önemli. Çarpı demek zıt demek. Yani opposite, zıt anlamlısı. Şimdi big ne demekti? Büyük demekti, değil mi? O zaman bunun küçük, small, opposite'i neymiş? Small. Slow ne demekti? Yavaş. O zaman run, hızlı. Şimdi bakın iki tane old var. Birinde yaşlı kullanabilirsin. Şöyle yazalım. Birinde de eski kullanabilirsin. Eğer bir yaşlı amca varsa sen karşısına young dersin, genç. Ama eski bir ayakkabı, eski bir teddy bear yani old teddy bear varsa sen de new, yeni. Tamam mı? Bunlara lütfen dikkat ediyoruz. Şöyle bir egzersiz buldum. Ee, size görebilmeniz için elimden geldikçe e, etkinlikleri hazırlamaya çalışıyorum. Bakın çocuklar, burada şurada kocaman bir şey yazıyor. What can they do? Onlar ne yapabilirler demek bu. Yani do yapabilmek demek çocuklar. They onlar demek. Kendi yapabildiğimiz şeylerden bahsederken. What da ne demek. Tamam mı? Mesela what can you do? Sen ne yapabilirsin? Bakalım burada işte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane etkinlik göstermiş. Mesela ne? Play football, futbol oynamak. Ride a bike, bisiklete binmek. Read a book, kitap okumak. Swim, yüzmek. Sing a song, şarkı söylemek. Run fast, hızlı koşmak. Şimdi ben burada tik atılan şeylerin yapıldığını, çarpı olan şeylerin yapılamadığını söyleyeceksiniz. Tamam mı? O yüzden size böyle küçük küçük e, örnekler göstereceğim. Ondan sonra da videomu bitireceğim. Şimdi can Deniz play football? Deniz'e gidiyoruz. Play futbolu buluyoruz. Çakıştığı yere bakıyoruz. Tik atmış. Yani Deniz futbol oynayabiliyormuş mu? Yes. Yes. Deniz'in he ya da she olduğunu bilmiyoruz. Kız erkek için de kullandığı için. Yes Deniz Can diyorum. Tamam mı? Can Osman ride a bike? Osman'a gidiyorum. Ride a bike'a geliyorum. Ah, Osman da sürebiliyor. Osman erkek ismi olduğu için yes, he can diyorum. Tamam mı? Bakın çok eğlenceli. Sam diyor, read a book. Kitap okuyabiliyor mu? Sam'e geldim. Kita- kitaba baktım. Ah, yes. Yes, he. Sam ne? He değil mi? Yes, he can. Bakın Cem swim diyor. Ha, Cem'e gidelim. Cem burada. Swim nerede? Burada. Gel. Aa, bir çarpı. Yani Cem yapamıyor. Yapamadığı bir şeyde no diyoruz değil mi? No, he can't. Do you understand? Yes. Şimdi bunları anladık diye düşünüyorum. Mesela write what these people can or can't do. Yani onların ne yapabildiğini, neyi yaptıklarını anlatır mısın diyor. Mesela Deniz neyi yapabiliyor? Deniz can read a book. Yapamadığı şey ne Deniz'in bakalım. Şarkı söyleyemiyor. Sing a song gibi. Yani yaptığımız şeylerden bahsederken can kullanıyoruz. Yapamadığımız şeylerden bahsederken can't kullanıyoruz. Bu birincisi. Ben bu iki zıt cümleyi birleştirirken de but ekleyebilirim. Mesela Deniz can read a book but Deniz can't sing a song. O kitap okuyabilir fakat şarkı söyleyemez. Şimdi sizden bazı şeyler istiyorum. Bunları cevaplamanızı istiyorum. Mesela ben buraya kocaman kocaman yazayım. Mesela ne yazıyorum? Who can swim? Şimdi biz tabloyu göremiyorsunuz ya, kim yüzebilir? Ben de bunu ailenize göre yazmanızı istiyorum. Kim yüzebilir? Who can read a book? Kim kitap okuyabilir? Ailenize göre cevaplıyoruz, tamam mı? Who can't run fast? Kim hızlı koşamaz? Mesela dedeniz koşamaz, değil mi? Who can't sing a song? Kim şarkı söyleyemez? Who can play football? Kim futbol oynayabilir? Bunları tek tek böyle cevaplamanızı istiyorum. Ve size diyorum ki what can you do? Sen neler yapabilirsin? Bunları yazmanı istiyorum. Seni seviyorum. Ee, İngilizce çok zevkli. Eğer bunları da yaparsan çok güzel olur. Ben buraya bir tane olta getirmiştim aslında. Bu oltanın anlamı böyle olta koydu, gördüğünüzde I can fish. Yani ben Balık tutabilirim ya da I can go fishing. Ben balık tutabilirim gibi cümleler kullanabilirsiniz. Sizi seviyorum. I love you. Lütfen tekrar tekrar izleyip bol bol soru çözmeyi unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Sorularınızın fotoğraflarını da çekip bana yollayabilirsiniz. Muhakkak bakıp size dönüyorum. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. İyi yıllar, mutlu yıllar.